Dın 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 dın. Ah. Bu güneş saya çok üstün çekiyor. Hemen gideyim.
Yok, gezeyim ya biraz. Bismillah.
Tung Tung versus Tung Tung Punk. Who will gonna win this fight? Let's get started. Tung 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 sahur. Tung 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 tung.
Ne gördüm? Bunu bunu bunu. Selam ufaklık.
Selam abi.
Ne yapıyorsun sen?
Gelebilirim.
Benimle gelsene.
Tamam.
Evime aparayım.
Gidiyorsun bebeğim.
Bak, buraya gidiyoruz. Benim evim burası. Gel. Gel.
Araba ayaktan çıktı. Sana böyle.
Gel yukarı yukarı gerizekalı. Bak, burası benim evim. Bu sandığın ev değil. Bunun yukarı katı da var. Nerede? Buradan çıkacağız, gel. Bak böyle.
Ay, düştüm abi.
Gel gel. Böyle.
İyiymiş.
Görüyor musun? Burası ressam evi. Bu cam üstünde kaç defa zıplarsam kırılır. Yeni ev dikilecek.
Neyse Ben gidiyorum.
Yok yok, sen benim yanımda kalacaksın. Sen kıyafet almaya gidelim, gel.
Tamam.
Man ister misin?
Kaç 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 kaç.
Gel.
Ben de gittim çünkü çok seviyorum.
Dur, hemen kız var kız. Hemen hemen. Gel. Biraz maşın pis sürüyorum, kusura bakma.
Önemli değil, eşek araba.
Neyse. Oy. Evet, gel. Bizim en şuram. Bak. Giy. Bakalım. Artık uzun göğsün ya, bu ne? Uzun göğsün artık. Benim
Hemen gidiyorsun.
Neyse. Ben de özüme kendi bir kıyafet seçeyim. Kötü.
Evet, bu güzel. Alt kıyafet olarak buradan almış. Oy, yakıştı. Aha böyle. Evet, ne yapıyorsun?
Kıyafet
Uy, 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 çok güzel, çok güzel. Lan oğlum sen ne kadar güzelsin. Ben bakmayacağım şimdi, sen giyin.
Tamam.
Oy götür Roblox'lu tüm kız.
Bunu giysene. Bu mu güzel? Bu mu güzel? Bu mu güzel?
Bu.
Bu mu?
Gel artık bitti mi?
Ay yüzüm düzülmedi.
Sen neden yüzün gülmüyor ya? Hep böyle mi kalsın?
Bilmem.
Ya böyle kalma. Sana makyaj seti de alacağım ben. Hadi gidelim. Bindin mi? Gidelim. Üzeceğim arabayı seferce kullandığım için. <laughs> Ne yapayım?
Benzinden dolayı. Benzin fullemişsin.
Yok, hep benzin hala. Benzin şu an fullemeye gidiyoruz. Arabaya turbo taktırdım.
Ben de marketten bir görüyordum.
Diye tamam da olarak. Bak.
Burada bir var abi.
Hayır, yamuk kız geldi.
Gel.
Hop geri git.
Açtım.
Bin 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 bin. Biz zengin seni istemez. Sen şimdi makyaj seti alacağım, eve gidelim. Bu kız bizim peşimizden ayrılsın. Gidelim.
Ya abi onun elbisesi banlayız zaten.
Doğru. Banlarız. Merhaba deyince şaşırıp kalır. Bu arada serverdeki en zengin biziz. Gel.
Masayı çek abi.
Çekeceğiz mi zaten? Eve gidelim.
Ben sattım.
Bir de 5 dakika içinde yeni evimiz olacak, korkma. Gel. Sen yok. Burada iki tane yatak var. Gel.
Bakalım.
Biri bura. Bak.
İyi abi.
Sen burada, ikimiz burada yatarız.
Başka oda nerede?
Başka oda sanırım yok. Bak. Yok sanırım. Evet, yok. Korkma, yeni bir tane ev alacağım. Çok güzel.
Abi.
Efendim?
Zengin bir şey taktı. Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Bu yatak.
Yok bu ne? Bakayım koyacağım ben yapayım. Bak şimdi.
Çekil oradan abi.
Sana makyaj seti koyacağım ben.
Şimdi buraya koyayım mı şunu abi?
Ya burası güzel. Şimdi bura manzaraya bakarak.
Ondan sonra nerede bu ya? Tamam ben tavşan göstereyim. Ha, şurada.
Evet oldu. Güzel mi?
Abi. Şuraya. Bak
Ne mi?
Yatağın üstüne çekil oradan abi. Bu ne?
Boş içi, boş içi. Hiç bu. Bunu sakla.
Hey.
O ne yapıyor?
Abi biz prens olacağız. Böyle bu yer. Bu da bu yer. Nasıl oldu?
Bir de burada yatak odamız var. Aşağıda.
Tamam, nasıl oldu?
Bir de sonra bir tane ev alacağım mavili. Bildin mi? Çok güzel.
Abi buna bak.
Nasıl? Bakın.
Prens oldu.
Benim kızım prens.
Sen mi koydun? Koydum.
Ha?
Sen mi koydun bu kadar uğraşıyordun?
Ben de kral oldum. Tın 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 tın. <laughs> Bu arada bende otomatik şey var. Telefon. Oradan ev değiştirebiliyorum. Ama süre var. Bakayım. Hala süre var.
Bak şimdi ben ne yapacağım ben. Bak şimdi ne yapacağım.
İçeri girerken dikkat et.
İçeri girerken dikkat et.
Bak kapıda yazıyor 10 numara. Neyse.
Dın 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 dın.
Ben de bir tane hareketim var, göstereyim. Bak şimdi bak bak. Çıldıracaksın. <laughs> Çok güzel değil mi?
Bir de bu var.
Buna bak buna. Bende bu var. Elektriğin oldum ben. Bum.
Bir de bu. Bak bende de var onlar.
Bakın. Oy oy oy.
Modacı olduk herhalde.
Ay moda tuttuysın ha.
Abi abi. Abi. Acıktım ben.
Tamam. Ne yapalım?
Ama hiç yememişim ben.
Adı haklısın fakirdi ya. Değil mi?
Dedim. Dedim dedim dedim.
Muzu kabuğunu soy bari.
Ama hiç eve gider misin ki?
Hı?
Sanırım ev yanıyor.
Işığım
Şaka, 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 şaka.
Abi.
Biraz ben manzaraya bakacağım.
Abi geceleri abi yatmamız gerek.
Yok ya, biz manzaraya bakalım biraz. Manzaramıza bak bir. Çok güzel.
Abi.
Efendim.
Abi.
Efendim canım.
Abi burada şimdi. Buradan bir like gelirse biz buraya lazer koyup park edelim.
Bir like tamam. Zaten bir like gelir. Tut tut. Bu arada Joker'in asker videosunda Arzu da olacak.
Neyin videosunda?
Joker'in asker olması. Joker bilirsen de özel güçlerini göster part 2 gelecek. Sen yok idin.
Abi yatalım.
Tamam. Yeni ev yapacağım, tamam mı? Yatınca.
Yatalım biz şuraya ev çekeyim. Abi şirin bir şey.
Piş neyse ya, zaten denir. Maçı sorulu. Yoksa zaten her yer benim, ne olacak? Bankada çok. Bak sen neredesin?
Yatağın altında.
Bismillah. Çok küçüksün ya. Ona göre yatağın altında. Hampiş hampiş. Biz neredeyiz lan? Neredeyiz lan biz?
Abi bizi evin içinden besle.
Ay.
Çok iyi.
Oha. Baş mavi ışığa basınca odalar kapanıyor. Şuna bak.
Bakayım. Ay.
Oha, buranın balkonu da bile. Şuna bak.
Bakayım abi.
Burası neresi?
Balkon.
Bu balkonda ne var ki? Dur. Bu ne?
Havuz. Havuz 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 havuz. Havuz havuz havuz.
Keyif yaparak havuz keyfi. Bırak arkadaşlar, bay bay. Videomuz böyleydi. Sabah Joker'in asker videosu gelecek. Haydi bay bay.